Merhaba arkadaşlar. Ee, Kardeşlik Gamer kanalından herkese merhaba. Ee, tipimi değiştirdim oyundaki. Ee, ti- takımlı yani teamli şey oynuyoruz. Ee, neydi adı ya? Ha. Hunger Games. Hunger Games'in Türkçesini çok merak ettim ama her istediğimiz bilgiye kavuşamıyoruz. Kavuşsaydık ne olurdu yani? Kavuşsak ne olurdu yani falan filan işte. Ee, bunun neydi ya? Ha, linki. Linkini aşağıda aşağıda vereceğim. Artık vermeye başladım. Ve tipimi de size ben bir göstereyim. Ben sonra gelirim. Neyse ben nerede? Gördüm, hiç açılmamış bir yer. Ölüme giriyorum, ölüme mahkeme hey. Neyse aşağıdayım. Takımla oynadığımız için kendi takımımızdan kişiler bizi öldüremiyor. Ee, yeşillerden biri. Bu ağların altında genellikle lav oluyor. O yüzden hiç ağlara çarpmamaya dikkat edeceğim. Aa, chest. Acayip ballıyım. Oo vay. Altın kılıç. Şeyden göremedim. Bir, bir arkamdan gelmesin. Bu oyun ileride. Mavilerde. Aa bak biri orada. Orada yaparsak. Oo, chestlere doyum yok. Bizdeki chestler sizdeki düştü. Geldim bir de yüz üç yüz üç. Tamam, burada saklanacak bir yer bulmam gerekiyor. Neyse burada olsun. Tamam şimdi e, crafting'i bulursak acayip bağlıyız. Demir kılıç yaparız. Altın kılıcımız zaten mevcut. Ee, o chest. Ya bugün bende ballılık var ya. Zaten set oldu üstünde. Ve yedek setim de var. Ya ben düştüm mü? Ha, evet. E, düşseydim de yani kazanabilirdim. Altın kılıç çok kolay, kolay kırıldığı için demir kılıcı daha çok vuruyor. Daha, daha çok vuruyor sanırım. Ya da altın daha çok vuruyor, bilmiyorum. Bir baktım. Evet, orada acayip yemek gördüm. Yemekten zengin bu. Kadar bana çok fazla çıkmayacak. Canım çekmeyecek. Ah, ne miymişim? Boşuna mı kesti koydum ya?
İşime yararsa artık çok merak ettim. Mesela ben son sonuma mı atladım ben biraz önce? Ananı. Geliyor. Geliyor lan. Çok pis geliyor. Acayip geliyor. Şimdi roketleme geliyor. Bombalama geliyor. Niye takıldım lan? Lan. Takılmanı yiyeyim. Öldüm ya. Ben bir daha Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Ee, öğrendim. Deneyimlerime göre e, normalden fark yokmuş zaten, kendi takımımızdan birini hiç göremiyorum. Mağaraya indiğim için. E, o yüzden ben normal Hunger Games açmak istedim. Bu normal Hunger Games değil ya. Lifeboat C G adlı bir şey. O da normal Hunger Games diyorlar. Yani Hunger Games daha değişik bir şey. Bunun bir serverı e, Hunger Games'ti. O tam şey değil. Ya ben niye bu kadar çok Hunger Games dedim merak ettim. E, Hunger Games demeyi severim sanırım. Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games. Neyse. E, başlatıyorum. Bu arada bugünkü ikinci videom ve ya tipim bence gerçekten daha güzel. Ve e, bir şey söylemiştim. Yeni mod tanıtımı gelecek demiştim. Ama e, sizi zaten ya sizi diyorum, kimse bakmıyor olsun. E, birkaç bakıcı olsa yani bu videoda artık beş ya da on like gelse çok mutlu olurum. Bir yorum ben bunu değiştiririm. Yani bir yorum ya, ya da iki paylaşma ya da yarım abonelik. <laughs> Abone olacağım düşünsün. Bir sonraki videoda abone olsun. <laughs> Ee, bu arada size bilgilendirme yapacağım. Ee, skin alırken e, Alex'i seçin çünkü e, o tıklayabiliyor ve eli böyle daha şey. Dikdörtgen, dikdörtgen gibi. One. Oo, Aras G. The Aras Castle. Of, Aras birinci gitti. Aras Kral.
Buyurun içeri girelim. Buyurun.
Aras şampiyonu. Aras yine kazanıyor. Aras kazanıyor. Şampiyon.
Sadece bir param oldu. Son videolarımda nedense annem yanımda oluyor ama bu odada zaten ilgilenmediğimi videolarımda dedim. Şu anda da yanımda. Anne nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim aşkım. İyi gidiyor.
Ve arkadaşlar annem bana e, birkaç gün önce bir soru sordu. Sanki biri onu izleyecek diye. Biri onu izliyor mu diye pardon. E, ben de anneme yakında izlenecek dedim. Çünkü e, söylediğim gibi yarın olabilir büyük ihtimalle bir abone patlaması gerçekleşecek. Çok fazla abone olacak. Hepsi bana bayılacaktır lo. Loi. Evet, altın balta en güçlü e, ne diyeyim item. Item. Ya niye item diyorlar ki anlamıyorum. Ingot. Böyle bir item yok. Öyle bir şey. Ingot diyor. Ingot ne? Ya ben, ben niye bir daha tırmanamadım? Ana beni gördü. Hayır. Hayır. Öldüremezsiniz lan beni, ben ölümsüzüm. Ana vuruyor. Niye vuruyorsun lan sen bana? Adam mı oldunuz lan siz? Türk'üm. Özür dilerim. Oh. Evet. Ee, yine aldım. Tabii annemin yanında böyle çok konuşan biri zannetmeyin. Yani kendini kaptırmış. Ne yapacağım? İnsan kendini kaptırabilir. Normal mi? Ee, anne senden de çok özür dilerim. Çok bağırdım. Size orada ses az geliyor sanırım. Ama burada sesin ne kadar çok geldiğini anlayamadım. Bilemem. Ya o düştü, düştü, düştü. Yarım, yarım kalp mi doğdu ya? Doğdu diyorum işte, doğdu. Doğdu, soldu. Aynen labirent. Labirentleri severim. Kimse benim nerede olduğumu bilmez. Ana chest. Ana chest. Fare miyim lan ben? Ee, kobay gibi böyle.
Labirent dediğin neymiş kardeşim ya? Şöyle küçücük bir şey. Ee, canım doluyor da yemek. Hiç mi yemek kalmadı ya? Ben videoda olduğumu unutmuşum. Of, aydınlar maydınlar geliyor kanka. Of hayır. Lan tüm aydınlar gidiyor. Ben yine gidiyorum, yine gidiyorum ya. Ya bir demir olsaydı da demir kılıç yapsaydık. Ha, bu arada ben canımı topluyorum. Ha hoca. Söylemiş çok şey. Bizim sınıfta şöyle bir döngü vardır. Kimse akıllılara yazılmak istemez çünkü A akıllılar. A akıllılardır onlar. Yani A derecesinden akıllı olanlar. Çaktınız mı? Anlıyorsunuz değil mi? Bu aşkı. Boyasında birisi tacı altına çok şirindir o. Ama Koydum nokta ben ben Artık videolarımın sonunda Adana Merkez söylemek istiyorum. Ee, ben yani bunu diyorum. Eğer bir kişi yorum atarsa e, Adana Merkez söyleyen kişi e, kafa yapıştırla sunarım ben size. Artık o kadar yani aboneliği e, bilmem neye falan açmıyorum. Yok. Gitmek istemiyorum. Buraya kadar geldim. Bir dakika kaldı yani. Tam yemek yaptım. Niye öldüm? Hemen yemek alamazsın. Biraz daha gerçekçi. Weird up. O G G kese gibi.
Kek de koydum yanına. Ay yok Cahide amcam, hiçbir şey istemiyor vallahi.
G bir, G bir rolling. Tam saniyesinde geberdim.
Nasıl alırım? Telefonu kapalı.
Neyse arkadaşlar. E, hoşçakalın, bizimle kalın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar. Yine böyle videoda unutma gibi bir şey olur. Her şey hoşçakalın, abone olmayı unutmayın.